Kids Play Time.
Sabah oldu, gün başladı. Beş küçük parmak uyanmalı. Baş parmak dedi "Ben buradayım!" İşaret parmağı "Seni gösterdim!" Hareket ettir, hop hop hop! Beş parmağın çok mutlu çok. Sağa sola oynatalım, Birlikte şarkı söyleyelim! Orta parmak dedi "Ben en uzun!" Yüzük parmak parıldar ışıl ışıl. Serçe parmak dedi "Ben çok minik!" Ama hepimiz birlikte güçlüyüz! Ellerimiz oyun oynar, kitap açar, alkış yapar! Beş küçük parmak çok özel, Birlikte her şey mükemmel! Hadi elleri havaya kaldır, Sağa sola neşeyle salla! Parmaklarımız dost olsun, Hep birlikte şarkı dolsun!